Müminlerin sevinci, müşriklerin öfkesi, asrın put devireni, yolundan dönme sakın, yolundan dönme sakın.
Yıllar yılı gönlünde büyüttüğün bu dava, seni Yusuf kılınca yol alma sanma sakın. Tevhid sünnet uğruna düşünce zindanlara, sadık yarenlerin var, sen kahırlanma sakın.
Ey devrin İbrahim'i, enbiyalar varisi, tevhidin muallimi, sözünden dönme sakın. Müminlerin sevinci, müşriklerin öfkesi, asrın put devireni, yolundan dönme sakın.
Her sözün yeni şua, hakikat güneşinden, sen devrin İbrahim'i, bunu unutma sakın. Ateşler yakmaz seni, emir arştan gelmişken, ufukta inkılap var, sen mahzun olma sakın.
Ey devrin İbrahim'i, enbiyalar varisi, tevhidin muallimi, sözünden dönme sakın. Müminlerin sevinci, müşriklerin öfkesi, asrın put devireni, yolundan dönme sakın.
Batılın önderleri cem olmuşken karşında, müptedi münafıklar üzmesin seni sakın. Batıl zaildir daim, hakikat karşısında, istikamet üzeresin, haykır hiç susma sakın.
Ey devrin İbrahim'i, enbiyalar varisi, tevhidin muallimi, sözünden dönme sakın. Müminlerin sevinci, müşriklerin öfkesi, asrın put devireni, yolundan dönme sakın. Ey devrin İbrahim'i, enbiyalar varisi, tevhidin muallimi, sözünden dönme sakın. Müminlerin sevinci, müşriklerin öfkesi, asrın put devireni, yolundan dönme sakın.